Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Evet arkadaşlar, PUBG Mobile oynayacağız. Yine kütüphane modunu oynayacağız. Arkadaşlar bu videoya tam tamına 5 like bekliyorum. Arkadaşlar eğer PES'teki devamı öyle yaparım. Arkadaşlar söyleyeyim. PES'teki şeye ne demiştik? 3 like. 3 like oldu mu bakacağım. Olduysa o kalanını yapacağız PES'te. Bundan sonraki videomuzda onu yapacağız. Nasıl olacak? PUBG Mobile 2 gel oldu şimdi bize. İkinci videomuz abi PUBG at, abi PUBG at dediniz. İkinci videosunu da attık. Kütüphane oynuyoruz. Tekrar. Bugün kamerayı ayarlıyorum. Ve evet. Biraz internette sıkıntı var galiba. Bekleyin. Ben gireyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Adım PUBG'de Kaos Ege Ünal biliyorsunuz tabii. Ama çok önceden 2012'de doğdum. 2015'te kulüpten atıldım. Sebebi ise kulüpte biriye atmam. Birini atma.
Team match, let's go.
Evet geldi.
The blue team has scored for the first time!
Abi dondu ya. Ekran dondu ya. Ekran dondu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet aldım adamı dediğim anda öldüm.
Reloading. Cover me.
Aldım.
Enemy down.
İki kilimiz var.
Killing spree for the blue team!
Efendim. Aldım. Aldım.
Böyle. Sen nereye gideceksin? Bir de bakayım bir.
Killing spree for the red team!
Evet arkadaşlar. Aa. Devam ediyoruz. Abi iki kilimiz var ama bir ya. Kim ben böyle şey, kim ben böyle şey alayım. Ah! Ah! Dondu oyun. Tamam. Ben adamlara bakacağım. Arkadaşlar oyun dondu. Mal gibi. Oyun dondu. Ya sikeyim senin, bir küfür etmek istemiyorum. Sikeyim senin şimdi. Ne yapayım ya? Ya siktir et boktan.
Killing spree for the blue team!
Amına koyayım, nasıl bir vuruş öyle? Amına koyayım, bir vuruş bak. Abi ben daha 2 kill nasıl aldım ya? Helal olsun 2 kill aldıysam.
Killing spree for the red team!
Evet, evde tava olsun bunlar bir de. 9-11. Yeniyoruz lan.
The blue team is about to win.
Cover me. Kill.
Bak nasıl öldürüyor adam beni. Sikeyim senin gibi adamı.
Expired.
Oh. Öldüm.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
No mercy.
Almayı başardım 5'li.
Reloading. Nice shot. Target down.
Groza'dayım. 7 leş.
Cover me.
Öldürdü beni adam. Pislik eşşoğlu eşek sıpasını. Amına. Buraları bu arada sansürlemeyeceğim arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Nice shot.
Alalım adamı. <gasps> Bize zor bir şey değil. O AS. 16-13 yeniyoruz. Sıkıntı yok. Evet, elde tava. Vurursan aldık ama bilmiyoruz.
Target down.
Aldım abi. 1094 vurma. Abi çok iyi aslında ya.
Blue team victory.
Yes. Yendik. 8.
Kaçıncı olmuş? 9, 17, 18. 9 defa alabilmişiz. Videonun sonundayız arkadaşlar. Hoşça kalın. Keyifte kalın.